Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı, Mavi Vatan e, tezinin sahibi, fikir babası Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı. Bu konuda son derece dikkat çekici, kritik uyarılar yapıyor. Peş peşe paylaşımlarıyla birlikte. Onlardan bir tanesini ekranlara taşıyalım. Sonra e, Sayın Amiral bizimle birlikte olacak. Şöyle söylüyor Sayın Yaycı, tekrar hatırlatıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Yunanistan'ın karasularını artırma niyetlerine yönelik olarak bin dokuz yüz doksan beş yılında yayımladığı kararlılık bildirisinde karasularının altı milin üzerine bir milim dahi çıkarılmasına tahammül edilmeyeceğini söylemektedir. İlgililere duyurulur. Sayın Yaycı canlı yayında konuğumuz. Ee, Sayın Amiralim hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Sayın Hanım.
Ee, e, şimdi peş peşe uyarılarınız var, başka paylaşımlarınız da var.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarım onları da e, ekranlara taşır. Şimdi e, hatta bunu da söylemişsiniz. Ay on iki mil olmasın da on mil olsun, sekiz mil gibi kandırmacalar Türk milletini kandırmamalıdır diyorsunuz. Ee, burada tam olarak ne görüyorsunuz Sayın Yaycı? Bir de tabii ki bu Yunanistan'ın e, Doğu Akdeniz projesinden A B D'nin desteğini çekmesinden sonraki durum e, Türkiye lehine biraz dengeleri değiştirdi mi? Yorum sizden rica ediyorum.
Şimdi öncelikle ben Doğu Akdeniz'den başlayalım. Doğu Akdeniz'deki e, bu Doğu Akdeniz e, boru hattı, EastMed boru hattı denilen boru hattı e, projesinden Amerika desteğini çekti. İki sebep bildirdi. Birincisi bunun maliyet etken olmadığı, yani astarı yüzünden pahalı olacak dedi.
Tabii.
Birincisi bu. İkincisi de gerilimlere neden olduğunu söyledi. Onun için bu iki nedenden dolayı ben bu projeden desteğimi çekiyorum dedi. Zaten daha önce de İsrail'de bu konuda bir uzaklaşma yaşamıştı. E, Yunanistan ve Rum yönetiminin de zaten hem maddi kapasiteleri hem de teknik kapasiteleri bu boru hattını tek başına yapmaya yeterli değil. Şimdi bu bizi rehavete kaptırmasın. Bunun hemen arkasından başka güzergahlar ortaya konuluyor. Yani projede bu güzergahtan vazgeçiliyor ama başka güzergahlar ortaya konuluyor. Bunu da dikkatle takip etmek lazımdır.
Evet. Evet.
Ama burada önemli olan şey boru hattının nereden geçeceği, bizim üzerimizden geçerken izin alıp alınmaması çok önemlidir. İzin alınmadığı takdirde güzergah belirlenemez. Güzergah belirlenemediği takdirde boru hattı döşenemez. Güzergahın belirlenmesi konusunda bize müracaat edildiğinde de bizim deniz yetki alanımız tescil edilmiş olur. Ama önemli olan boru hattının nereden geçeceği değil, herkesin doğal gazını ya da petrolünü nakledecek yol üzerinde bulunmak değil, kaynaklara sahip olabilmektir.
Olmaktır. Evet.
O, tabii önemli olan kaynağa sahip olabilmektir. Bizim mücadelemizin birinci noktası kaynağa sahip olabilmek noktasında olmalıdır.
E, o, o bakımdan bunu söylemek lazım.
Evet efendim.
Şimdi Yunanistan biliyorsunuz tarih boyunca altı kez topraklarını Türklerden toprak alarak büyütmüş ama çok enteresandır. Her defasında da savaş kaybederek masada kazanarak topraklarını büyütmüştür. Şimdi yedincisini yapmaya çalışıyor. Ben iki bin on yedi iki bin on sekiz yılından beri görevdeyken dahi kitaplar ve makaleler yazarak Yunanların bu niyetlerini açıkça ortaya koydum. Çünkü on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra Türkiye Devleti'nin zayıflayacağını hesaplayan Yunanistan üç basamaklı bir plan ortaya koydu. Bunu da Yunan Dışişleri Bakanı, zamanın Dışişleri Bakanı ve Başbakanı açıkladı. Bir basın toplantısı yaptılar.
Evet.
Birinci basamak, birinci basamak İyon Denizi'ydi. İkinci basamak Girit Adası ile Mora Yarımadası arasındaydı. Üçüncü basamaksa Yunan ara karalarında on iki mile çıkarmaktı. Şimdi birinci basamağı bu yıl içerisinde yaptılar İyon Denizi'nde.
Evet.
Biz ortalığı, aya ortalığı ayağa kaldırdık Sayın Hanım biliyorsunuz. Dedik ki iki, ikinci basamak olmaması lazım.
Biliyorum, biliyorum efendim.
Çünkü ikinci basamak Ege Denizi'nin, Adalar Denizi'nin içerisindedir. Bu kabul edilemez. Neresinde olursa olsun, ister doğusunda, ister batısında, ister güneyinde olsun, neresinde olursa olsun altı milin üzerine çıkarma bin dokuz yüz doksan beş yılı kararlılığının fiiliyata geçmesine neden olur dedik. Şimdi e, bakınız e, Türkiye ekonomik bir sıkıntıyla karşı karşıya diye ve Türkiye Avrupa Birliği A B D, A B D baskısı altında diye bundan yine istifade etmeyen, Yunan, istifade etmeye çalışan Yunanistan bizim aylardır uyardığımız şekilde şimdi resmi olarak dillendirmeye başladılar karasularını arttıracaklarını. Ama bir algı operasyonu yapılıyor Sayın Hanım. Yani çok ciddi bir algı operasyonu yapılıyor. Yunanistan'ın karasularını on iki mile çıkartması. on iki mile çıkartması. Bunu içerideki uzantılar da Avrupa Birliği ve Yunan Rum lobilerinin uzantıları da bunu bu şekilde e, yayıyorlar halkımıza. Yani şöyle bir imaj oluşuyor. Ya on mil olursa demek ki on iki mile çıkartmadı. Kabullenilebilir. sekiz mil olursa kabullenilebilir gibi. Hal, bakın deniliyor ki gazetelerde
Siz efendim çok net bir, e, evet siz çok net bir aslında e, bir hesap yapmışsınız. E, diyorsunuz ki bir mil arttırdığında dahi Yunanistan kullandığımız açık deniz alanları yüzde on üç azalıyor. Bir mil dahi arttırsa.
evet
Yani bu on iki değil de hani e, on mile çektim falan. Bunlar yani böyle bir e, olabileceğini mi görüyorlar? Hani iki bin on beşten sonra dediniz. Yani e, FETÖ terör örgütünün darbe girişimi, birazcık da onu da tabii ki e, planlayarak, hesaplayarak sonrasında Türkiye nasıl olsa zayıflar, ben adımlarımı atarım falan diyordu. İşte Doğu Akdeniz'deki gerilimden e, ve S dört yüz e, krizinden Amerika Birleşik Devletleri ile ben bu krizi fırsata çeviririm falan diyordu. Bunlar da attı attı adımlarını en azından Doğu Akdeniz Boru Hattı projesinde şu anda, ama siz diyorsunuz ki hala uyanık olmalıyız.
Bunu başka bir yerden deneyecektir. Ama nihayetinde şimdi oradan olmadı buradan yapayım. Hadi on iki olmasın da on olsun ama bu da kabul edilebilir değil. Değil mi Sayın Yaycı?
Tabii bu mümkün değil. Çünkü bir kere bizim şunu aklımıza koymamız lazım. Bakın, Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi on iki mil hakkı vermez. on iki mile kadar anlaşarak kapalı denizlerde, yarı kapalı denizlerde karşı kıyıdaş devletle sizin anlaşmanız lazım.
Evet.
Bu bir. İkincisi, Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne biz taraf değiliz. Üçüncüsü ki en önemlisi, bizim diplomatlarımızın, politikacılarımızın, bürokratlarımızın, askerlerimizin en önemli tezi bu olmalıdır, şu olmalıdır. Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'nde statü Lozan Antlaşması ile belirlenmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nda karasuları üç mildir. Dolayısıyla statükonun tesisi ve huzura, barışa, güvenliğe, istikrara dönüş için Lozan'da belirtildiği üzere karasularının üç mile indirgenmesi talep edilmelidir. Çünkü e, bakın e, o zaman o Lozan'dı bin dokuz yüz yirmi üç ama bin dokuz yüz seksen iki Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi var diyenler çıkabilir. Ben de onlara şu cevabı veririm. bin dokuz yüz seksen iki Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre Montreux Sözleşmesi yerine bizim iç su rejimi uygulamamız lazım Marmara Denizi ve Boğazlar'da. Yani isteyeni geçirip isteyeni geçirmememiz lazım istediğimizi. Daha doğrusu istediğimizi geçirip istediğimizi geçirmememiz lazım.
Tabii.
O, o bakımdan ama biz diyoruz ki bin dokuz yüz otuz altıda bir Montreux Sözleşmesi imzaladık. Biz buna riayet ediyoruz. Buradaki geçiş rejimi bununla düzenlenmiştir diyoruz. Yani biz bin dokuz yüz seksen ikiyi uygulayalım artık bu değişmiştir demiyoruz. O zaman onlar da demeyecekler.
Tabii.
Onlar da Lozan Antlaşması'nı uygulayacaklar. Bu çok önemlidir.
Evet.
Ve, ve şu, şöyle tarif edeyim halkımızın anlaması açısından. Şimdi iki apartmanın arasında belediyenin arazisi var. Her iki apartmanın da bahçesi var. Ama apartmanın, diğer apartmanın ortadaki belediyenin arazisinde de bütün çocuklar, iki apartmanın çocukları da oynuyor. Ama bir gün çıkıyor diğer karşı taraf apartman çitini, apartmanın çitini ileriye alıyor. Bu şu demektir. Sizin artık çocuklarınızın belediye arazisinde oynayacağı arazi küçülmüş, o belediye arazisi de karşı apartmanın içine katılmış demektir.
Evet.
Aynen böyle bir durumdur. O zaman bir mil arttırdığınızda yüzde on üç açık deniz alanı Yunan malı olacak. Yunan malı olduğunda bizim balıkçılarımız balık avlayamayacak. Askeri gemilerimiz eğitim yapamayacak. Uçaklarımız uçamayacak orada. Ve Ege Denizi, Adalar Denizi çok dar bir denizdir. Kıta sahanlığı sorunu da ortadan kalkacak. Çünkü açık deniz alanı hemen hemen yok olacağı için paylaşacak yer de kalmayacak kıta sahanlığı için. Hepsi karasularına dönüşmüş olacak, Yunan gölüne dönüşmüş olacak. Onun için millet affetmez. Bunu bakın Türk tarihi de affetmez. Eğer bir pazarlık yapan var ise, bunlarla masalarda gizli örtülü pazarlık yapan var ise, kısmi, bakın altını da bilerek söylüyorum bu terimi, kısmi, taksimli karasuların arttırılması yönünde Yunanistan'la pazarlık yapan var ise bunu Türk milleti de Türk tarihi de affetmez. Asla, asla bu konular görüşülmemelidir. Ege'de, Adalar Denizi'nde temel sorun egemenliği Yunanistan'a devredilmemiş ada adacıklar, kayalıklar sorunudur. Bu sorun çözümlenmeden Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'nde hiçbir konu Yunanistan'da konuşulamaz.
Evet.
Bir grup ada adacık kayalığın isimlerinin bir an önce açıklanması lazımdır.
Evet. Ee, Sayın Ararım, şimdi bu Keçi Adası mevzu var en son. Ee, e, malum oraya bir çivi bile çakılamaz değil mi Lozan'a göre?
Evet.
Ama oraya bir de hastane yapıldı. Ve bunu e, yani Yunanistan oraya bir de hastane yaptı. Bir de doktor e, gönderdi, görevlendirdi. Bunu da Yunan basını büyük başarı, e, son derece önemli büyük adım falan diye niteliyor. Şimdi e, sizin de işaret ettiğiniz gibi adım adım e, nihayetinde bu işte on iki mile doğru, on iki mil olmadı hadi on mil olsun falan doğru bu stratejisini genişletiyor. Bir yandan baktığınız zaman Yunanistan diyor ki ya e, Lozan artık geçerliliğini yitirmiştir. Niye? E, çünkü Kıbrıs Barış Harekatı oldu. E, e, ve bunun siz karşısına e, Ege ordusunu koydunuz. Yani Yunanistan'ın karşısında artık Ege ordusu var. O zaman ben de adaları silahlandırırım. E, bu yani Türkiye açısından bu en azından iyi savunulabilen bir tez mi? Şu anda Ege ordusunun varlığı, Lozan artık gündemden çıkmıştır. Nihayetinde e, Kıbrıs Barış Harekatı olmuştur, işte onlar işgal diyorlar. E, bu olduktan sonra denge değişmiştir falan. Yani buralardan atabileceği, buradan destek bulabileceği bir unsur var mı?
Şimdi efendim birincisi Lozan Anlaşması. Lozan Anlaşması Türkiye'ye kendi ana karası üzerinde herhangi bir asker bulundurma, birlik kurmayı yasaklamıyor. Ama Yunanistan'a silahsızlandırmış gayri askeri statüdeki adalarda statüsünün, statüsünün muhafazasını şart koşuyor. Egemenlik devir şart olarak, yani şart koşulma durumu Yunanistan'a var, Türkiye'ye yok. Türkiye istediği yerde ordu kurar, istediği yerde kurmaz. İstediği kıyıda tahkimat yapar, istediğinde yapmaz. Ama Yunanistan yapamaz. Zaten bu adalar ordusuz kalmış, e, Yunanistan'a verilmiş adalardır. Hem Lozan'da hem de Paris Barış Antlaşması'yla. Ve bu şartla verilmiştir. Türkiye'ye tehdit oluşturmamak şartıyla verilmiştir. Onun için Lozan'ı ihlal eden Yunanistan'ın ta kendisidir. Paris Barış Antlaşması'nı ihlal eden Yunanistan'ın ta kendisidir.
Evet. Evet.
İkincisi, Türkiye Kıbrıs'a çıkışı, Kıbrıs Barış Harekatı'nın yapışı gene Lozan'a dayalıdır. Lozan'ın on altıncı maddesinin son paragrafında Türkiye e, yeniden kaderini tayin etme durumunda eski Osmanlı topraklarının Kıbrıs'ta dahil olmak üzere hak sahibidir. Ve bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz elli dokuz altmış anlaşmalarına göre, Zürih ve Londra anlaşmalarına göre garantör devlettir. Bunun Lozan'ı ihlal etmekle değil, özellikle Lozan'a istinaden yapıldığını hatırlatmak lazımdır. Ve bunun, ama burada en önemli sorun şudur. Bakın Keçi Adası'na resmi makamlardan bir tepki duyuyor musunuz?
Hayır.
Duyamıyorsunuz.
Evet.
Sebebi ne? Sebebi ne? Daha isimlerini açıklamadılar. Hangisi Egaydak'tır, hangisi değildir açıklama yapmıyorlar. Ve açıklama yapılmadığı sürece de açıklama bin dokuz yüz doksan yediden beri yapılmıyor bu. bin dokuz yüz doksan yediden beri çalışma tamamlandı. Ben kitaplarımda haritalarını yayınladım. Görevdeyken yayınladım. Hangileri Egaydak'tır diye. Ama resmi makamlardan maalesef bir açıklama yapılmıyor.
Neye bağlıyorsunuz Sayın Amiral bunu?
Açıklama yapılmadığı için de
Neye bağlıyorsunuz? Yani şu anda Yunanistan'la bir diyalog sürecini işte aman Türkiye e, geçimsiz, e, bozan taraf olmasın, işte agresif taraf olmasın falan diye mi imtina ediliyor?
bu ne bu ne
Neden böyle bir açıklama yapılmıyor?
Vallahi, vallahi ben şunu şunu anlıyorum. Biz sadece savunma yapan bir diplomasi anlayışına sahibiz maalesef. Biz biz de devamlı talepleri karşılamaya çalışan bir devlet durumundayız Yunanistan karşısında. Bakın karasularını arttırıyor, bunun pazarlığını arttırma talebinde bulunuyor, bunun pazarlığını biz yapıyoruz. Adaları silahlandırıyor, askerileştiriyor, bunun pazarlığını biz yapıyoruz. Yani ne, nasıl ne kadar olur diye. Efendim ona silahsızlandırılmış deyip, gayri askeri statüdeki adaya silahsızlandırılmış deyip adamın yaptıklarını meşru zemine tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
İsimlerini açıklamıyoruz, başımız sıkıntıya girmesin. Aman Yunanistan'ın da ne başımız belaya girsin diyoruz. Ama böylece Türk milleti kaybediyor. Bakın Türk milleti kaybediyor. yüz elli iki grup ada adacığın isimleri derhal açıklanmalıdır. Derhal açıklanmalı ve Yunanistan müzakereye çağrılmalıdır. Bakın Yunanistan bizimle istediğini konuşuyor.
Evet.
İstemediğini konuşmuyor.
Peki.
Biz istediğimizi konuşturamıyoruz.
Evet. Ee, Sayın Yaycı efendim çok kısa bir ara e, vermek istiyorum. Çünkü nihayetinde bu e, Yunanistan, Yunanistan'ın e, Türkiye-Amerika arasındaki krizi kullanması malum biliyoruz.
Tabii.
E, işte F otuz beşleri almaktan İngiltere, Fransa, Amerika ile bu savunma paktlarına kadar attığı adımlar vardı. Ee, Ukrayna ve tabii ki bu Karadeniz'deki denge var. Son olarak bunun için de yorumunuzu almak istiyorum. Türkiye bunun neresinde neresinde olmalı ama müsaadenizle kısa bir ara önce.
Değerli konuğumuz e, Mavi Vatan Teorisi'nin e, fikir babası Müstafi Tümamiral Sayın Cihat Yaycı, Doçent Doktor Sayın Cihat Yaycı bizimle birlikte. Efendim e, Yunanistan, Yunanistan'ın atmaya çalıştığı adımlar Doğu Akdeniz'de iki bin on dokuzda e, sizin bu ortaya koyduğunuz Mavi Vatan e, tezi içinde Libya ile imzalanan Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'ndan sonra zaten bu İSMED'i çıkarmış ve Türkiye ile savaşın eşiğine e, gelme pahasına e, çok net provokatif hem sahada hem de masada adımlar atmıştı. Gelinen son noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin geçtiğimiz hafta bu mantıklı bir proje değil, ben buna destek vermiyorum diyerek Amerika'nın çekildiğini biliyoruz. Ama bir yandan da bu krizleri kullanarak Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı beni güçlendir dediği bir noktada Ukrayna'yı sıkıştırırken, Rusya'yı sıkıştırırken Karadeniz'de Yunanistan'ı devasa bir Amerikan üssü haline getirdiğini gördük. Şimdi geldiğimiz son noktada bunu sormak istiyorum. Bir yandan Yunanistan artık hani bu sekiz mil, on mil bunlar kandırmacadır, derhal yani proaktif bir biçimde e, gereği yapılmalıdır Türkiye tarafından, Türk diplomasisi tarafından diyorsunuz. Çünkü daha önce e, Yunanistan e, savaşmamış, savaşmadan altı kere toprağını genişletmiş bir ülke. Aynı şekilde şu anda bir tehlike görüyorsunuz. Son kez uyarıyorum diye de defaatle mesajlar paylaştınız. Gel, gelelim e, bu e, Karadeniz meselesine. Karadeniz'de de işte Montreux'ün öneminin altı çizilmişti. E, Boğazlar Sözleşmesi'nin bugüne kadar eğer bir barış denizi ise Karadeniz bu Montreux sayesinde denmişti. Fakat gelinen son noktada e, Rusya'nın söylediği şu: Sovyetler Birliği yıkılırken Amerika Birleşik Devletleri ile o dönem konuşan Gorbaçov'a bir söz verildi. Tamam, e, sizin güvenliğiniz olacak, size yaklaşılmayacak. Nihayetinde bu terör e, dengesini, dehşet dengesini korumayacağız. Merak etmeyin denmişti ama siz bundan sonra NATO, Amerika Birleşik Devletleri, Batı adım adım geldiniz. Şöyle birkaç yüz kilometre öteme kadar e, balistik füzelerinizi yerleştirdiniz. Bunu istemiyorum. Teker teker bütün benim eski Sovyetler coğrafyasındaki ülkeleri teker teker NATO'ya aldınız. Bunu istemiyorum. İşte bunun içinde zaten attığı e, Gürcistan'da adımlar var, Osetya var, e, Kırım'ın ilhakı var. Geldiğimiz e, noktada e, Ukrayna'da savaş olasılığını nasıl görüyorsunuz e, Sayın Yaycı, onu sormak istiyorum. Nihayetinde geçtiğimiz hafta yapılan üç e, müzakereden de hiçbir sonuç çıkmadı. Rusya Ukrayna'yı NATO'ya alma diyor. Kırmızı çizgim diyor. Amerika diyor ki ben sana bunun garantisini veremem. Bunun içinde an itibariyle yüz bin Rus askerinin Ukrayna sınırında olduğunu biliyoruz. Bir yandan bu siber saldırı var Ukrayna'ya. Tıpkı Estonya'ya iki bin yedide olduğu gibi bir Tallinn'e yönelik bir sanki siber saldırı. Bu gene Rus kaynaklı olduğu düşünülüyor. Bunun da böyle bir melez savaşını devam ettiriyor. Bunu da güçlendiriyor. Bir diğeri son derece önemli. bin dokuz yüz altmış ikiyi hatırlatıyor mu diye de size sormak istiyorum. O zaman da malum Amerika Birleşik Devletleri İzmir'e bu Jüpiter füzelerini yerleştirmişti. O zaman Menderes, merhum e, Menderes e, bunlar, bu konuda böyle çok ısrarcı olmuştu. Fakat nihayetinde o dönemde Khrushchev dediği zaman, yani ben de giderim, sen eğer Türkiye'ye nükleer başlıklı füze yerleştiriyorsan ben de senin burnunun dibine yerleştiririm. Nereye? Küba'ya yerleştiririm dediğinde apar topar bizden de o e, füzeler çekilmişti. Bu da Amerika ile çok ciddi bir güven krizine neden olmuştu. Şimdi Rusya bir kez daha diyor ki eğer bu konuda adım atarsan, Ukrayna'yı alırsan, benim bu arka bahçemde daha da fazla adım atarsan Venezuela'ya veya Küba'ya tekrar füze yerleştiririm, hipersonik füzeleri yerleştiririm. E, aynı şeyleri mi yaşıyoruz ve tabii ki Karadeniz için savaş riski nedir Sayın Yaycı?
Şimdi efendim bakın Kazakistan olayını, Kazakistan olayını ayrı düşünmemek lazım.
Evet. Evet.
Ukrayna olayını ayrı düşünmemek lazım. Bosna'yı ayrı düşünmemek lazım.
Düşünmemek lazım.
Dediğiniz gibi Gürcistan olayını ayrı düşünmemek lazım. Afganistan'ı ayrı düşünmemek lazım. Yani Afganistan'dan çekilme sürecini ayrı düşünmemek lazım. Kazakistan'a Rusya'nın müdahale etmesini ayrı düşünmemek lazım. Kazakistan'a e, müdahale ettiğinde e, ben e, Sayın Büyükelçi ile de konuştum. Amerika'nın Kazakistan Büyükelçisiyle Amerika'nın bir tepkisi olmadı. Ciddi bir tepkisi olmadı. Yani Rusya'nın Kazakistan'a e, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü sıfatıyla e, dahil olması ve güya e, işte asayişi sağlaması konusunda bir e, ciddi bir tepkiyle karşılaşmadık.
Evet.
Görmedik. Şimdi bakın bir kere Ukrayna'nın NATO'ya girmesi NATO prosedürlerine göre mümkün değil. Neden? İşgal edilmiş toprakları var. Toprak bütünlüğünü sağlayamamış, toprak sorunu olan e, bir devletin NATO'ya girmesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Çünkü girdiği takdirde beşinci madde ne olacak? Yani bana saldıran, topraklarımı işgal eden birisine, birisine, birisinin toprakları işgal edilirse bana da topraklarım işgal edilmiş. Birisine saldırılırsa hepimize saldırılmış anlayışı olacağı için beşinci madde <laughs> direkt direkt yani bir kere bu gerçekçi değil.
Direkt Rusya ile savaşa girmesi lazım zaten. Evet.
Şimdi Ukrayna, bunların hepsi göstermelik nedenler. Bakın dünyada şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve NATO'da. Şimdi bunu bilmeyenler böyle e, abuk subuk konuşuyorlar. E ama e, NATO, e, NATO'da ve Amerika'da birinci öncelikli tehdit şu anda Rusya değil, Çin.
Çin. Bakın Pasifik'te Amerika yeni bir AUKUS diye bir şey oluşturdu. Yeni bir e, kuvvet oluşturdu.
Pakt. Evet.
Pakt oluşturdu. Şimdi ve Çin Çin'in önlenmesini istiyor. Şimdi Çin, Amerika, Rusya ile Rusya ile Çin'in de Amerika'ya karşı müttefik olduğunu düşünmek çok romantik olur. Çok romantizm olur, gerçekçi olmaz. Şimdi bakın Brüksel'de NATO karargahında bir kat, bakın bir kat diyorum, Rusya'ya ayrılmıştır. Ve Moskova'da NATO'nun bir binası vardır. Şimdi bu bunları bilmeden bu konuşmak mümkün değil. bin dokuz yüz kırk beşten sonra Almanya'yı ikiye bölen, hatta Berlin'i ikiye bölen bu iki kuvvet değil mi?
Evet.
Dünya düzeninin iki kutuplu olarak sürmesinin, sürmesinin ve bu şekilde devamının e, uygun olacağı kanaatine varmışlar. Böyle bir düzen kurmuşlardı. Şimdi bin dokuz yüz altmış iki meselesine gelince iki kutupluluğun kuvvetlendiği zamandır altmış iki krizi. Şimdi yeniden Kazakistan'da Rusya'nın güç kazanmış olması, eski Sovyetler Birliği coğrafyasında Rusya'nın yeniden güç kazanması, Çin'in biliyorsunuz bir kuşak bir yol projesi Kazakistan'da Nazarbayev Üniversitesi'nde açıklandı. Dikkat ederseniz. Çin, Çin'le e, Kazakistan'ın ilişkilerinin e, gelişmesini de ne Rusya istiyor ne Amerika Birleşik Devletleri istiyordu. Şimdi dolayısıyla bizim olaya bu şekilde bakmamızda büyük fayda vardır. Dünya şimdi NATO'nun karşısında yeni bir örgüt çıktı. Fiili olarak küçük de olsa ama etkili bir örgüt çıktı. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü. Bir pakt çıktı. Şimdi bu pakt güçlenecek. Dünyanın iki kutuplu bir yapıya tekrar dönüşü görünüyor.
Evet.
Ve bu dönüş esnasında bir kere Ukrayna'nın NATO'ya üye olması mümkün değil.
Değil.
Bunun altını çizelim. Ama Donetsk bölgesinin, Ukrayna'nın doğusunun Ukrayna, Ukrayna'dan ayrılması büyük ihtimaldir. Çünkü bu genel Rus modelidir. Yani önce ayrılıkçı hareketler, sonra plebisit ya da referandum, sonra da ilhak. Ve şu anda e, Ukrayna'nın doğusunda zaten Ukrayna merkezi hükümetinin bir otoritesi yoktur. O nedenle, o nedenle bunu böyle düşünmek lazım.
Evet.
Denizden, Montreux Sözleşmesi'nin de etkisiyle denizden Karadeniz'de bir yığınak yapma imkanı yoktur Batı'nın Rusya'ya karşı.
Yok.
Ancak zaten olsa bile hiç kimse ne uçak gemisini, ne kruvazörünü, ne muhribini, fırkateynini oraya sokmaz. Çünkü orada Karadeniz küçük bir denizdir ve karadan atılan füzelerle onlar çok kolay yem olurlar.
Evet.
O nedenle hiç kimse oraya oraya ciddi bir şekilde büyük bir kuvvet sokmaz. O zaman karadan desteklemek lazımdır. Karadan takviye yapmak lazımdır. Bugün de Yunanistan üzerinden yapılan takviye, Bulgaristan ve Romanya'ya yapılan takviye bu karadan yapılan takviyedir. Karayoluyla yapılmak istenen takviyedir. Ukrayna'ya doğru. Ancak Yunanistan bunu da tabii suistimal etmektedir, istismar etmektedir. Bundan Türkiye'ye karşı bir cephe oluşturmaktadır. Burada en önemli iki şeyi söylemem lazım. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri ile Fransa ile Yunanistan geçtiğimiz aylarda anlaşma yaptı.
Evet.
Savunma İşbirliği Anlaşması yaptı. Hatta Fransa ile yaptığı anlaşmada NATO üyesi olmasına rağmen her iki devlette birimize saldıran diğerine de saldırmış sayılır ibaresi konuldu.
Tabii.
Ve bu her iki anlaşmanın öncesinde ve sonrasında Yunanistan Başbakanı, Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı karasularını arttıracakları imasında bulundu ve bizim bin dokuz yüz doksan beş yılı T B M kararını, Türkiye Büyük Millet Meclisi kararını kaldırmamızı istediler.
Evet.
O zamandan belliydi karasularını arttırma girişimleri. O zaman da uyardık. O zaman da uyardık. Şimdi de ciddi bir şekilde uyarılması lazım ve ben Dışişleri Bakanlığı'ndan şu açıklamayı bekliyorum. altı milin üzerinde bir milim dahi arttırılması kabul edilemez. Bu açıklamanın resmen yapılmasını bekliyorum. Yani ben şu ana kadar böyle bir açıklama duymadım.
Yoksa çok ciddi tehlike görüyorsunuz. Evet. Evet. Şu ana kadar bu, bu.
Evet, ya bakın altı milin üzerinde bir milim dahi arttırılamaz açıklamasını duymadım. Kaçırdıysam siz düzeltin beni.
Hayır efendim. Hayır.
Biz takip ettiğimiz kadarıyla evet.
Yok efendim.
Dolayısıyla bu bizim hakkımız değil midir? Beklemek hakkımız değil midir? Bizim kamuoyu olarak rahatlamamız lazımdır.
Son,
Devletimizin kararlılığını görmemiz lazımdır.
evet, son derece önemli bir uyarı e, Sayın Yaycı.
Yani bu, bu çok önemli. Bir de son olarak çok kısa, şimdi bulunduğum yer itibariyle de efendim e, bir, bir askeri güç kullanımı en son ihtimal olmalıdır.
Buyurun. Estağfurullah.
Biz elimizdeki hukuki ve diplomatik bütün araçları kullanmalıyız. Biz ilk etapta hemen askeri araç kullanmaya kalkıyoruz. Mesela bilmem ne gemisi Doğu Akdeniz'de bizim münhasır ekonomik bölgemize, deniz yetki alanımıza ya da dışişlerinin ifade ettiği kıta sahanlığına girmesi durumunda engellemek için biz oraya gemi gönderiyoruz.
Fırkateynler yola çıkıyor.
Askeri gemi falan.
Evet.
Ama biz kendimiz orada çalışma yapmıyoruz şu anda. Bir, orada çalışma yapmamız lazım. İki, Ege Aydakların isimlerini az, a, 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 açıklamamız lazım.
Açıklamamız lazım.
Gayri askeri statü için Uluslararası Adalet Divanı'na başvurmamız lazım. Karasularını için Lozan'da üç mil istememiz lazım. Yani biz biz talep etmemiz lazım, bizim istememiz lazım, bizim şikayet etmemiz lazım. Bakın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ortak deniz yetki alanı paylaşım anlaşması imzalamamız lazım. Hem Kuzey Kıbrıs'ı rahatlatmamız lazım, hem kendimizin rahatlaması lazım. Sondaj beş numaralı sözde parselde ve on numaralı sözde parselde sondaj ve sismik araştırma yapılıyor.
Yapılıyor şu anda.
O ben benim teklifim şudur, bizim TÜRK DEGS olarak teklifimiz şudur, çok önemlidir, çok akılcıdır, çok hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni güçlendirecektir, hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınırlığını sağlayacaktır, hem de de facto olarak dünya arenasında bir varlık gösterecektir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Nasıl? O gemilerden, sismik araştırma ve sondaj gemilerimizden bir ya da birkaçını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir süreyle devredelim ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı çekelim. Bu bayrak çekili gemiler gitsinler, orada sondaj ya da sismik araştırma yapsınlar. Şikayetçi olanlar varsa da Türkiye şikayetçi olanlara adres olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni göstersin. On, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile muhatap olsunlar.
Bütün bu proaktif adımları mutlaka atılması gerektiğini söylüyorsunuz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Evet, Sayın Yaycı.
Kesinlikle.
Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Araştırma Merkezi TÜRK DEGS Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Sayın Cihat Yaycı.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz katkınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.